Belediye Başkanım, sayın kıymetli muhtarlarım, belediye meclis üyelerimiz, hem bu seçimle ilgili mahalle yönetimlerimiz, mahalle başkanlarımız ne yapıyor? Bunları bir işte para alsın değil, o sandıkla ilgili hem ehil olsun, hem biz de şey yapıyoruz, esnaf gezisi yapıyoruz. O esnaf gezimizde belediye meclis üyelerimiz ve yönetimlerimiz mahallelerde bir genel hem tanışma, birlik, beraberlik olsun diye tekrardan bir toparlanalım, bölge bölge toparlayalım. Ramazan ayına kadar bu toplantılarımızı bitirelim falan diye. Bugün Ulubatlı Hasan Mahallesi, Fevzi Çakmak Mahallesi, Araplar ve Erenler mahallelerimizde 3 kademe mahalle başkanlarımızla birlikte Ramazan ayına kadar böyle bölge bölge merkez mahallelerimizde toplanacağız. Hem bir şöyle 2026'da neler yapacağız? Çünkü önümüzde 2027 ya da 2028'de bir malum bir seçim olacak. Yani 28'de de olabilir, daha önce de olabilir. Hem bu seçimle ilgili mahalle yönetimlerimiz, mahalle başkanlarımız ne yapıyor? Bunları bir konuşalım, istişare edelim. Hem de mahalle sandık kurullarımızla ilgili biz işte teşkilatlarda bir çalışma başlatacağız. Bunun nedeniyle mahalle başkanlarımızdan özellikle şunu istiyoruz. Yani önümüzdeki bir ay içerisinde ya da 2 ay içerisinde sandık kurullarımızla ilgili biz şimdiden bir çalışma yapalım istiyoruz. Onu da bizim ana çalışma merkezlerimiz malum mahallelerimiz. Dolayısıyla bunu mahallelerimizde, sokaklarımızda ne kadar kişi sayısına, insan kaynağı sayısına ulaşabilirsek bizim için önemli. Bir de biz teşkilat olarak şu anda bir iki haftadır, Faruk Bey nerede? Bir iki haftadır mahallelerimizde şey yapıyoruz, esnaf gezisi yapıyoruz. O esnaf gezimizde belediye meclis üyelerimiz ve yönetimlerimizle birlikte yapıyoruz. Bunun da müsait olan muhtarımız, o mahallenin muhtarı, o mahallenin mahalle başkanı ya da yönetim kurulundan müsait olan arkadaşlarla mahalle şeyler yapıyoruz, ziyaretleri yapıyoruz.
Öncelikle teşkilatımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. İşte bizim özelliğimiz elhamdülillah yarın seçim olacakmış gibi hazırlıklı olmak, gayret etmek, çabalamak. Burada bulunan herkes elhamdülillah çok diri bir şekilde teşkilatımıza sahip çıkıyor. Hepimiz yarın seçim olacakmış gibi çalışmalarımıza gayretli bir şekilde devam ediyoruz. Teşkilatlarımızın, il teşkilatımızın, ilçe teşkilatlarımızın çok ciddi çalışmalarına da şahitlik ediyoruz. Onlar da sağ olsunlar evlerinden, ailelerinden, zamanlarından ve işlerinden, eşlerinden fedakarlık yaparak bu çalışmalarda son hızıyla gayret gösteriyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bu işler kolay işler değil. Tabii ki fedakarlık gerekiyor, çabalamak gerekiyor.
Muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Onlar mahalle sorunlarını bize ilettikleri zaman bizler de elimizden geldiği kadar gayretli bir şekilde onlara destek veriyoruz. Tabi buradaki 4 mahalle deyip geçmeyelim. Bu 4 mahallemiz neredeyse Karatay'ımızın nüfus olarak 5'te birine tekabül ediyor. Ciddi bir nüfusu var bu bölgelerimizin. Bu vesileyle buradaki toplantıyı da ben önemsiyorum. Biz de mahallelerimize, belediyelerimizin ne yapması gerekiyorsa zaten hep bunu sahadayız. Görüşüyoruz muhtarlarımızla, mahalle başkanlarımızla ve meclis üyelerimizle. Bunu yapmaya gayret edeceğiz. Devam Başkanım.
Biz de önemli olan ben şöyle baktım, bizim ekip senin memleket neresi?
Aksaray.
Civarında bir oy aldı. Cumhurbaşkanımıza büyük bir destek çıktı. Yani halk.